Bizim gazetemiz gibi tüm spor yayıncılığı yapan medya kuruluşlarının en yoğun olarak çalıştığı dönemler genel olarak 3'e ayrılır. Birincisi transfer dönemleri, ikincisi şampiyonluk haftaları ve üçüncüsü de bugünün konusu olan derbi haftaları. Bugün Nedir de sizlerle beraber futbola giriş konularının 101'i olan derbi konusunu konuşuyor olacağız. Derbi kelimesinin kökeninden ne anlama geldiğine kadar ve hatta tarihin en önemli derbilerine kadar birçok bilgi bu videoda bulabileceksiniz. Futbol severlerin merakla beklediği derbi kelimesinin kökeni aslında at yarışlarından geliyor. Aslında çok saçma değil mi? En fazla futbolun içinde duyduğumuz bir kelimenin futbol dışında türemesi. Derbi kelimesinin asıl anlamı önemli spor karşılaşması demek. 1778'de 12. Derbi Kontu Edward Smith Stanley tarafından düzenlenen at yarışları ve o yarışlara adını veren İngiltere'nin Derby şehrinden türetilen bir isimdir. Yani derbi kelimesi temelinde İngiltere'deki bir şehrin ismi ve o şehrin kontu tarafından düzenlenen en önemli at yarışından gelmektedir. 18. yüzyılda henüz futbol yokken dünya tarihinin en önemli sporu olarak o günlerde at yarışı gelmekteydi. Çünkü futbol yoktu. Gerçi Arokluların futbolu bulduğu ama günümüze getiremediği de gelen bilgiler arasında. Bu işin şakası tabii. Konumuza dönecek olursak at yarışından sonra derbi kelimesini biz rugby sporunda görüyoruz. O da yine İngilizlerin ürettiği başka bir spor ve o dönemde yine futbol yok. 19. yüzyılın sonlarına doğru futbol spor olarak kabul görmeye başlayıp büyük ilgi görünce de en fazla ilgi gören karşılaşmaların aynı şehir ve bölge takımlarının karşı karşıya gelmesi olduğu keşfedildi. Hem rekabet fazlaydı hem de daha fazla ilgi çekiyordu bu karşılaşmalar. İlk derbi karşılaşması ise dünyanın ilk futbol takımı olan Sheffield FC ve onun ezeli rakibi Hallam FC ile oynadığı karşılaşmada yaşanmıştır. Sheffield Futbol Kulübü dünyanın kurulan ilk takımı olduğu için maçları genel olarak kendi oyuncuları arasında yapıyor ve bir rakibi olmuyordu. Ardından Sheffield Futbol Kulübü takımına rakip olarak aynı bölgede Hallam Football Club kurulmuş ve Güney Yorkshire'da bu iki takımın ilk kez 26 Aralık 1860'da karşı karşıya geldiği bilinmektedir. Ve böylelikle de dünya futbol tarihinde ilk kez bir derbi karşılaşması oynanmıştır. Tarihte kurulan ilk iki futbol kulübü olan bu iki takım aralarında karşılaşmış ve dünyadaki de ilk futbol derbisi doğmuştur. 2-0 Sheffield'ın kazandığı bu karşılaşma o gün önemsiz bir spor mücadelesi iken bugün futbolun ABC'si yani başlangıcı olarak görülüyor. O zamanlar tabii kurallar yeni yeni oturmaya başlıyor ve şu anki gibi bir futbol piramidi kurulmamış. Şimdi tabii futbol henüz oturmuş bir spor değil. Bu da ilk derbi. Bundan dolayı bu derbiye futbol tarihinde Rules Derby yani kurallar derbisi denmiştir. Dedik yani kurallarda tam oturmamıştı diye. Rules Derby denmesinin bir diğer amacıysa bu karşılaşma sayesinde faul, Serbest vuruş, taç ve korner terimleri oturmuştur ve ilk kez bu maçta uygulanmıştır. Hatta o karşılaşmaya Hallam 14 kişiyle çıkarken Sheffield'da 13 kişiyle çıkmıştı. Yani 11-11 kuralı bile o zamanlar tam oturmuyordu. Aslında futbola çok uzak gibi görünen bir futbol karşılaşmasıydı diyebiliriz. Her neyse, bu iki takım sonralarda profesyonel olmayı reddederek amatör kalmış ve en son Temmuz 2013'te sembolik bir hazırlık maçında karşı karşıya gelerek amatör bir maç gerçekleştirmiştir. Gelelim ilk derbi kavgasına ve derbilerde edilen ilk küfre. Yok yok, merak etmeyin, onu bulamadık, ondan dolayı onu koyamıyoruz. Ama Türkiye'de yaşanmış olması da oldukça muhtemel gibi geliyor bana. Türkiye'deki ilk derbinin hikayesi ise oldukça farklı. Bakın, bu gerçekten enteresan bir hikaye. Türkiye'de ilk derbi oynandığında derbi kelimesinin adı bile yoktu. Ama içgüdüsel büyük bir rekabet vardı ve yıllar sonra anlaşıldı ki o bir derbiydi. Amasya'da kurulan Lahanacılar ve Bamyacılar takımlarının bir atlı spor olan Cirit'te 400 yıl öncesinde karşı karşıya gelmeleri o dönemin derbisiydi. Bu rekabet o kadar önemliydi ki Osmanlı'nın padişahları ve önemli devlet adamları bu derbiyi izlemek için avlularda buluşarak önemli organizasyonlar düzenlemişlerdir. Amasya'da kurulan bu takımların karşılaşmaları ise Topkapı Sarayı'nda Cuma namazından sonra oynanmaktaydı. Lahanacıların ismi giydikleri yeşil kıyafetten gelirken Bamyacıların ismi de mavi kıyafetten gelmektedir. İsimlerindeki bir diğer etki de Amasya'da lahana ve bamyanın meşhur olmasıydı. Herhalde o zamanlar Amasya'da elma meşhur değildi çünkü benim bildiğim kadarıyla Amasya'nın elması da oldukça meşhur. Osmanlı'da bu spor futbol popüler olana kadar, yani 19. yüzyıla kadar en popüler spordu. Gelelim Türkiye'de bilinen ilk futbol derbisine, o da hepinizin tahmini edeceği gibi Fenerbahçe ve Galatasaray arasında oynandı. 17 Ocak 1909 gününün karlı bir sabahında Galatasaray ve Fenerbahçe Papazın Çayırı'nda karşılaşırken Galatasaray rakibini Emin Bülent'in attığı 2 golle 2-0 mağlup etmiştir. Derbi kelimesinin anlamı da seneler içinde evrim geçirmiştir. İlk olarak aynı semtin takımlarının karşılaştığı maçlar derbi olarak adlandırılmıştır. Ardından aynı şehrin takımlarının karşılaştığı maçlar derbi olarak adlandırılmıştır. Ve son olarak da yani günümüzde aynı ülkede yer alan büyük ve popüler takımların rekabeti bol yarattığı bütün karşılaşmalara derbi adı verilmiştir. Bundan belki de 50 sene sonra büyük takımların kendi aralarında oynadığı her bir karşılaşma derbi adını alacak. Yani Real Madrid Manchester United maçı bile ileride derbi olabilir, kim bilir. Bir maçın günümüzde derbi kelimesi adı altında kullanılması için o maçın özel bir rekabeti barındırması lazım. Özel bir sebebi olması lazım. Rekabetin temeli eskiden sadece sportifken günümüze gelene kadar bu etkenlere kültürel, dini, siyasi ve ekonomik etkenler de eklenmiş, dünya arenasında derbi kelimesinin içindeki anlam yoğunlaşmıştır.
Artık derbi kelimesi rekabetin olduğu her sporda kullanılıyor. Sadece futbola özgü olmasa da en yoğun şekilde kullanılan spor dalıysa yine futbol olarak geçiyor. Bu anlamlar doğrultusunda baktığımızda Türkiye için konuşacak olursak Beşiktaş-Trabzonspor karşılaşması da bir derbi olarak geçerken aynı zamanda Galatasaray-Fenerbahçe maçı da bir derbi olarak geçiyor. Türkiye'nin en rekabeti yüksek derbilerini ise size şöyle sıralayalım. Şehir derbileri denince akla ilk gelenler genellikle Göztepe Karşıyaka, Adana Spor, Adana Demirspor, Gençler Birliği Ankara Gücü, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'ın aralarında oynadığı maçlar ve Kasımpaşa Fatih Karagümrük mücadelesi. Bölge derbileri denince ise Samsunspor, Trabzonspor, Sivasspor, Kayserispor, Kocaelispor ve Sakaryaspor derbileri insanların aklına geliyor. Bir de günümüzde en yoğun anlamda kullanılan, rekabetin olduğu her maça verilen derbi anlamı var ki o da İstanbul Büyüklerinin Trabzonspor'la oynadığı karşılaşmalara verilen genel isim. Dünyadaki en popüler derbiler arasında ise Arjantin'den Boca Juniors River Plate, İskoçya'dan Celtic Glasgow Rangers, Sırbistan'dan Kızıl Yıldız Partizan, Yunanistan'dan Olympiakos Panathinaikos, İtalya'dan Roma Lazio, İspanya'dan Real Madrid Barcelona, İngiltere'den Manchester United Liverpool ve Almanya'dan Borussia Dortmund Schalke 04 karşılaşmalarını gösterebiliriz. Bu saydığım derbilerin dışında tabii ki de yüzlerce önemli başka derbiler de var. Siz de onları videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Bunun dışında son bir sorum daha var sizlere. Türkiye'deki en favori derbinizi izlemekten en keyif aldığınız derbi videonun altına yine yorum olarak yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.